Hala bizim peygamberimize dil uzatabilecek hali haysiyetsiz karaktersizler çıkabiliyorlar. Hala ve hala bunlarla uğraşıyoruz. Ya ben bu konulara girmek istemiyorum ama gerçekten yani durum kaşınıyor gerçekten ya. Birileri resmen bu olayı kaşıyor, milletin, Müslümanların sinir uçlarıyla oynamak için ellerinden geleni yapıyorlar ya. Ya kardeşim bakın her zaman söylüyoruz. İnanmayabilirsin. Bakın açık ve net Allahü Teala Hazretleri biz yarattığı insanoğluna Kur'an-ı Kerim'in ayetiyle söylüyorum. İsteyen dalaleti seçer, isteyen rahmeti seçer. Bakın inanmayabilirsin. İster ateist ol, ister agnostik ol, ister deist ol, ne olursan ol. Ama saygı duyacaksın kardeşim. İki milyar Müslüman alemine sen sinkaflı küfürler edemezsin. Benim Hazreti Muhammed Mustafa'ma, benim bu yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede hakaret edemezsin. Haddini bileceksin. Ben de sana tepki gösterdiğim zaman da gocunmayacaksın. Kimse benim peygamberime, Hazreti Muhammed Mustafa'ma, iki milyar Müslüman alemindeki bütün Müslümanlara hakaret edemez kardeşim. Herkes haddini hududunu bilecek. İnanmıyorsan bile saygı duyacaksın. Aklını başına al. Hadsizin biri yıllar önceki atılan tweetlerde, sosyal medyada gündeme daha yeni düşmüş anlaşılan. Ya gerçekten kanım dondu. Bir insan nasıl bu kadar içinde bu kini biriktirip de bu affedersiniz salyalarını akıtan köpek gibi sen nasıl buna bu şekil bu kelimelere dökebilirsin ya? Bu nasıl bir akıl tutulması gerçekten anlamıyorum ama işte Ali İmran suresinin de ayeti kerimesinde Rabbimiz bu kafirlerin tutumunu anlattığı zaman olayın farkına varabiliyorum. Çünkü niye? Bu kafirler içinde gizledikleri İslam düşmanlıklarını açığa çıkardıkları vakit Rabbimizin ifadesiyle söylüyorum. Onlar diyor وَاِذَا خَلَوْ عَزُّوا عَلَيْكُمُ الْاَنَامِنَ مِنَ الْغَيْظِ. O İslam ve Peygamber Allah düşmanları onlar diyor siz Müslümanlardan ayrıldıkları vakit size de biz de Müslümanız derler ama ayrıldıkları vakit size olan İslam'a olan kinlerinden dolayı parmaklarını ısırırlar diyor Allah. Bu kadar kindarlar. Yetti mi? Yetmedi. Allahü Teala Hazretleri diyor ki onlar için o İslam'a kuduz köpek gibi saldıranlar, Hazreti Muhammed Mustafa'ma dil uzatan hain müptezeller. Bakın Rabbim size sesleniyor. Kul mutu bi gayzikum. De ki ey kafirler kininizde geberin. Gebereceksiniz.
Özür dileyerek yani bu konulara Anlatsak da İslam'ın güzelliklerini anlatsak daha iyi olmaz mı?
Güzel abim, hutbede ve vaazda bu konuya müdahale etmek yok. Soru varsa bana özel olarak imam odama gelirsin, orada konuşuruz. Tamam güzel abim. Eyvallah. Bu konular İslam'ın özüdür. Bunu da söyleyeyim. Niye? Bunu ayeti kerimede Rabbimiz anlatıyor. Ben burada namazın güzelliklerini sadece anlatamam. Ben burada İslam düşmanlarına karşı bir Müslümanın tutunacağı tavrı koymak zorundayım. Anlatabiliyor muyum güzel abim? Ben yeri geldiği zaman burada İslam'ın güzelliklerini de anlatırım. Ama burada her şey lay lay lom değil. Karşı karşıya geldiğimiz küfürün ne olduğunu bir Müslüman bilecek. Bilmezse şuursuz olur. Peygamberine küfrederler, sen de böyle aval aval bakarsın. Ben de bakarım. Öyle olmayacak. Allah tavrımızı koymamızı istiyor. Tamam mı benim güzel abim?
Hocam siz anlatın, biz dinliyoruz.
Karşılık yok. Burada sade hatip konuşur. Sorusu olan imam odama gelir, benimle bireysel olarak konuşur. Kimse müdahale edemez buna. Teşekkür ediyorum. Rabbim bu anlatılan ayetlerle hakkıyla iman edip yaşamayı bizlere nasip eylesin. Bu İslam düşmanlarına, bu kafirlere karşı da hakkıyla mücadele edip cihad etmeyi, cihat nedir? Mücadele etmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim birliğimizi ve dirliğimizi bozmaya çalışan içerideki hainlere fırsat vermesin. Cumamızı hayırlara vesile etsin. Allah rızası için El Fatiha.